Sesi geliyor la la diye ama göreyim. Kenji abimiz yani şu iş etkinliğinden emekli oldu ama geri dönmüş babasıyla. Hadi bakalım girelim Colt'a. Hadi bakalım yakışıklı Colt. Şöyle şöyle bakalım. Hayır bismillah. Vur karşıya. Şöyle bir milyar tane Colt var. Sen ne diyorsun? Oğlum onda daha maksimum sayı on. Üf iyi iyi iyi. Frank yani yani de. Rico iyi Rico. Champion Trouble. Hadi bakalım. Oo geçtiğimiz yerlere bak. İyiymiş. Hadi bakalım. üç deyince üç iki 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 bir iki. Vur lan vur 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 vur. O eski kendi boşu lan bu. Vur vur vur. Oo bu güçlü lan diğerlerine göre. Diğerlerine neyse de. Acaba askerlerini çıkartıyor. Oğlum bunun babasının ruhu geri canlanmış daha güçlü lan. Daha doğru etkili daha güçlü lan bu. Abi biz şeker istiyoruz. Bizden öldürmeliyiz yani. Vurun takım vur vur vur. Vur vurmayın vurmayın. Bu iyilik geçti. Şimdi saldırın beyler. Köşeye sıkıştı an. Vurun. Herkes saldırsın ölümüne. Rico'yu geri bırakamayız. Frank uçuyor. Onun bir sürü onun iyice hızlı mı atıyorsun? Böyle karakter eklerse süper atar. Ben şu küçükleri hallettim. Saldırın oğlum. Frank sen Frank'in arkasına geçtin. Frank'in arkasına geçtik. Oğlum bayağı zor mu? Çok zor. Bakayım. Yetecek mi yetmeyecek. Evet. <coughs> Lan neden? Arada bir öksürü bile kusura bakmayın. Hadi bakalım yine aynı takım atsa daha iyi. Hadi. Şehit Bo mu? Lan o biz kaybettik. Ne oğlum Şehit Bo ne? Tam bu neyse de Şehit ne? Oğlum oynamıyor. Gel gel la. Bir saniye. Biraz da. Aa oyunun bug'ını buldum lan. Yok bulmamışım adam. Adamı uyandırdım. Vurun vurun. Bu abi ananı. Hepsi nikah. Dur dur. Adam bir ulti açtı. Oğlum bu ne lan? Bunun babasının babasının torunları lan. Minikleri geberttim.
Vurun. Lan şet geberdi. Lan adam full bak, tüm mermileri bana attı. Eh, geldim. Selamun aleyküm. Lin hoş. Oğlum. Lan git. Oğlum ne oluyor? Tek kaldım. Ben, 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 ben bunu artık şimdi kendi Güzel beyinsiz oldum. Oğlum biz, biz bir sushi etkinliğinde geberttik YouTube'a tabi ben başlamadan önce. Ama adam geri olmuş. Gerçekten garip. Yapma oğlum, ben geberiyorum zaten. Vurun. Vurun. Gelsin. Vur vur vur. Geber. Ah be, ulti boşa gitti. Oğlum buraya gelin. Arka marka herkes bir şey baksın. Bak şunlar da kaçın canım böyle. Geberdi. Ne oldu lan? Enayi robotları. Tamam, hallediyoruz biz bu etkinliği. Ulan bir kere efsane ya. Zaten bir kere yandı da. Ben imkansız yanması arkadaş. Ha bir tane şşş. Baka bak kutumu ne açacağım yine. Hadi girin. Umarım üç tane kol. Lan ben de hep üç tane kol. Oy! üç tane kol, üçümüz de aynı kostüm. Allah'ım sana şükürler olsun. Oğlum üçümüz de kolsuz lan. Gelin oğlum. Üçümüz de kolsuz oha. Tamam abi biz bu boss'u rahat aldık. Rahat. Vur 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 vur. Üf, bak bak. Oğlum diğer kol niye vurmuyor? Hadi sağda. Lan geri çekilin. Durun durun. Vur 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 vur. Bak. Oğlum ben ne yapıyorum, ben malım. Oğlum bu kim lan? Oğlum babasını çağırdı. Oğlum bu kim? Hadi bu bana vuruyor. Anam ben... Oğlum bu ne? Çocuğunu çağırdı lan. Oğlum çocuğunu geberttik biz bunu. Oğlum çocuğunu çağır getirtme lan. Ana. Oğlum o zaman bu küçük... Abi ben buraya geldim. Ne yapma, ben buradayım. Oğlum biz, biz bunu yenemeyiz ha, baksana. Adam ne yapıyor? Etrafın içinden geçti. Oğlum küçükten doğru şu. Geberttiğimiz on kendisi. İşte onu doğuruyor lan bu. Lan şişko adam niye çağırıyorsun lan onu? Oğlum burada da full buraya geliyorlar. Küçükler niye hep benim peşimde? Zaten böyle bir karakter eklersiniz. Oğlum bu ne, her şey beni buluyor. Oğlum gebereceğim. Oğlum yürüdüm. Vur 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 vur, ben vuruyorum.
Oğlum stop. Oğlum bu Rico gibi. Ben bir dakika tozundan mozundan doğurma lan. Ah, geberdi. Oğlum az önce bir tane Oli kendi çağırdı. Adam kafayı yemiş lan. O zaman onun ölen oğlum teori ürettim o zaman. Onun bu, bunun babası mı oluyor lan? Ya bakalım bismillah. Dokuz mu? Ulan bismillah. O zaman şey. Bismillah da değişiyor arkadaşlar. Bismillah diye açacağız. Belki de açacağız. Oğlum Spike'ın bu babası o zaman. Oğlum manyak teori ürettim arkadaşlar. Ciddi manyak teori ürettim. O zaman bu Spike, yani oyundaki normal Spike diğer Spike'ın çocuğu olmalı. O zaman doğduğu tarihlerde acaba koruma mı? Allah Allah. Uy, Meg ve Colt. Hadi o hangi kostüm? Oğlum bizim Meg ne yapıyor lan? Neyse gel gel. Vur vur vur. Oğlum Meg sağlam lan. Oğlum ne oluyor? Oğlum stop, yardım edin. Oğlum mermiler arasında dans ediyorum. Oğlum ne oluyor? Ulan şu Meg kötü oynuyor, Colt iyi oynuyor. Meg kaç. Oğlum bak yine doğdu. O zaman bu bunun çocuğu oluyor. Abi ben ne öğrettim lan? Bak abi doğru. Doğru çıkarsa. Dur şimdi atma atma atma. Vur şimdi kanka. O zaman doğdu diğer Kenji ise onun çocuğu, o zaman dövüştüğümüz diğer Kenji de onun çocuğu. Bak şu bunun var ya dur. Şu ateş ettiğimin bunun çocuğu oluyor. Diğeri de bunun babası oluyor. Babası oluyor. Manyak teori. Abi geberdik geberdik zaten. Vur vur vur. Değerlenmesin ya. Şimdi bak bunlar ninjalar kazıyı kaçıran. Yani orasını biliyoruz. Colt ne yaptın kanka? Bir şey diyemem çünkü ben de bir kere yapmıştım. Bak. Şu var ya şu şu. Bu bunun çocuğu oluyor. Ne çocuğu? Yani biz bunun çocuğunu öldürdüğümüz için için geri intikam almak istiyor. Tabii biz de şeker kazanmak istiyoruz. Ne yapacağız? Biz bunu geberteceğiz. Biz de şeker almak istiyoruz. Oo geberttiler lan beni zaten. Ne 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 üstümüze geliyor. Oğlum sen hangisinden lan? Oğlum. Ulan koltuğun ultisi var. Bak bunun ultisini. Ne oğlum ulti multi. Bak şu çocuğu bu bunun babası. Ben ben söylüyorum.
O zaman biz bunu etkinliğinde oynadığımız, yani bunun etkinliği olmadan ta, çünkü etkinliğimiz daha YouTube'a hiç başlamamıştım. Evet, o zaman YouTube'a hiç başlamadım. Onun dövüştüğümüz yerin çocuğu, bunun da babası şimdi. Şimdi biz bunun babasıyla gidiyoruz. Ne doğru çıkarsa var ya. Doğru çıkarsa var ya. İşte daha doğru sana. Oğlum bu bayağı hızlı lan bu. Vur vur vur. Üf, şey, babasını geberttik ya. Max vur vur. Tam geberdi. Oğlum adam dediği sözler küfür mü ediyor? Açılmıyor. Oğlum Ender Star D C için açılmadı. Bakayım ne kadar. İki maçımız var. Abi bakın teori bir daha söylemeyeceğim. Sonra söylüyorum. Şu doğru küçük kenjiler yani. Şimdi bakın. Tamamen söyleyeceğim size. Bu, bu bunun hani bu sushi etkinin kendini bu diğer hali. <clears throat> Ne? Bu bunun babası. Doğru onun çocuğu olmalı. Biz bunun çocuğunu öldük şimdi öldürüşte babasını öldürüyoruz. Yani sen babasısın. Baksana boyuta bak. Biz de şeker istiyoruz sanki seni geberteceğiz. Abi bak bu delilendi bu arada. Oğlum bu ne? Mermiler dans ediyorum hoş. Anam ben ne yapıyorum? Ben gittim oğlum bu ne? Bunlar lan. Oğlum biz geberiyoruz he. Amber ultini atsana. Hadi ultini at. Şuraya at işte. Ver alevi. Bak o zaman şunlar bunun koruması yani bunun koruması bunlar. Bunlar zaten animasyonda Kazi'yi kaçıranlar. O yüzden mi diyorum? Ya bak yine çocuğunu attı. Çocuğunu söyle. Etkinlikte bizi dövmüş. Biz ne yapalım? Abi köşeye sıkıştı. Geri... Abi gözünü seveyim. Tamam bir daha atıyorsun. Abi mermiler arası dans ediyorum. Evet geberdik. Mermiler arası dans ediyorum. Geberiyorum. Oğlum şu Mo'yu ben hiç görmedim. Acaba Mo onun çalışanı mı? Ulan Mo! Bak oğlum. Manyak şeyler üretiyorum. O zaman Spike yani o konuşma Spike'ın diğeri de çocuk Crow'un o da babası. Abo çok manyak şeyler var. Tamam yani neydi? Pek bilmiyorum dedi.
Brawn and
Vur. Boing. Bunları kırmayak mermimizi harcamayalım. Bak bu, bu mermimizi harcayacak. Harcamayacağız lan mermimizi. Vur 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 vur. Dur Berry. Sen bana bakayım. Oğlum vursana lan bana dondurma yap. Abo ortalık karıştı. Aha ben buradayım. Eyvallah eyvallah. Vuruyorum. Tamam ben bayağı... Oğlum adam çocuğunu oldu. Çocuk benimle intikam almak istiyor. Abi ne yaptık ya? Berry vur vur bir şey yap ha. Berry sakın ölme. Colt sakın diyeyim bak. Sakın diyeyim. Bye.